Merhabalar sevgili kovalar. Efendim Ekim ayını konuşuyoruz. Çok güzel bir ay. Yani geçmiş aylarda yaşadığınız e, zorluklar, efendim engeller, e, konu, komşu, arkadaş, sevgili, akraba, eş, dost, bunlar hafif hafif böyle e, efendim rayına giriyor ve son derece e, şanslı etkiler yolluyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi ayın e, onundan itibaren çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Şimdi Güneş Terazi burcunda yirmi üçüne kadar. Merkür de öyle. Ayın altısından itibaren Mars gezegeni. Efendim on ikisinden itibaren e, Terazi e, on ikisine kadar Terazi burcundan olan etkiler sizi havaya kaldırıyor. Zaten sizin gibi bir hava burcu. Değerli dostlarım, bu havalar havalarla, ateş havayla, ateş top, e, efendim toprakla geçinmiyor. Toprak suyla, su toprakla, yani e, birbirine ihtiyacı olan. Ancak şimdi bakın hava burçlarının hiç kimseye ihtiyacı olmuyor. Şimdi havanın suya ihtiyacı olur mu? Havanın toprağa ihtiyacı olur mu? Olmaz. Hava tek başına uçan, özgür. Onun için deriz ki mesela evlenmek istemez, onu yapmak istemez, bunu özgürdür, şudur budur. Şimdi burada özgürsünüz. Terazi sizin gibi hava grubu olan teraziden çok güzel etkiler gelecek. Ee, şimdi e, Mars gezegeni Akrep Burcu'na geçtikten sonra ayın on üçünde şimdi önemli bir durum söz konusu. Nasıl biliyor musunuz? Önemli bir e, olay, önemli bir konu gündeme gelebilir. Burada dikkatli olmanız gerekecek on üçü. Şimdi on dördünde de efendim tera, yine Terazi burcunda. Terazi burcu çok önde bu, bu ay. Çünkü e, çok önemli videosunu e, gelecek günlerde videosunu yapacağım bir e, güneş tutulması var Terazi burcunda. Ayın on dördünde bu bütün insanlığa etkisi olacak, bütün dünyaya etkisi olacak ve etkisi yıllar boyu sürebilecek bir e, tutulma bu. Şimdi efendim hiçbir illegal konuya girmemeniz gereken bir süreç. Hatta duymamanız, hatta dinlememeniz. Bunun cezaları ağır olabilir. Ee, yirmi dördünden itibaren Güneş Akrep'te olacak. Burada e, son derece dikkatli davranmanız gereken bir süreç. Aman canlarım, bakın çok dikkatli. Dediğimiz gibi illegal hiçbir şeye yanaşmıyoruz. Hiçbir şey. Yani illegal derken arabayı bile yanlış bir yere park etmeyin. Aman cezalar çok yüksek, dikkat edin. Şimdi efendim e, Akrep Burcu size çok fazla iyi gelmiyor ama bu tutulma, e, bir de e, ay tutulması var Boğa Burcu'nda. E, birisi dokuzuncu evinizde, e, Bakış açınız değişiyor olaylara. Hayata, düşüncelere, kültürlere, siyasete tamamen değişiyorsunuz. Sizi değişiyor. Veya e, bu tutulma, bu güneş tutulması akrabalardan biriyle e, birinin e, bir sorununa işaret ediyor ve sizin müdahil olmanız gereken bir sorun bu. E, efendim aile yirmi sekizinde aileyle ilgili bir ay tutulması var Boğa burcunda. E, aileye işaret ediyor. Bu önemli bir e, aile konusu gündemde. Varsa kardeşler, varsa komşular, e, bu e, aile, ev, bu arada illa olumsuz demeyelim, belki de e, bir doğum haberi, e, sürpriz bir doğum haberi. E, bu arada yine bu boğadaki e, efendim tutulmayla ilgili e, bir önemli bir iş teklifi alabilirsiniz. Gelelim duygusal hayata. Şimdi e, bir e, e, duygusal bir durumu, bir birlikteliği kurtarmak isteme çabanız var. Bu sizinle de ilgili olabilir, bir yakınınızla da ilgili olabilir değerli dostlarım. Çok dikkatli olmalısınız. Yani e, başkalarının işine karışan insanlar sonunda gerçekten de e, gerçekten hatalı e, çıkıyor ve e, fatura o e, araya giren kişiye efendim çıkıyor. E, burada e, dikkatli olun, dikkatli davranıp böyle bir durumda araya girerseniz işte burada e, başarılı olacaksınız ve barıştıracaksınız. E, bu daha çok e, biri ile yirmi ikisi arasında olabilir. E, efendim şayet e, zorlu bir süreçten geçtiyseniz, e, zorlu hadiseler yaşadıysanız şimdi biraz da ferahlama zamanı. Yani böyle düşünebilirsiniz değerli dostlarım. E, bakın e, burada e, önemli bir de, deneyim olacak hayatınızda. Önemli bir deneyim var. Fındık Salih. Hiç durmadan ben e, efendim şey yaparken o da böyle dolanır etrafımda. İlla ki. Ondan sonra e, önemli bir sınav var. Yenilik getiriyor size bu sınav. Yenilik var bu sınavda. Gelelim günlere. Pazar bir. Ee, çok önemli. Görünüyorsunuz. Çok güzel görünüyorsunuz. Parlıyorsunuz. Bir pazar gerçekten güzel bir durum. Bir müsabaka, bir yarış, bir efendim meeting, bir, bir şey, bir şeyin başındaysanız gerçekten büyük alkış alacaksınız. E, şimdi burada e, dikkatli olun. Ne biliyor musunuz? E, ikisi salı, pardon, e, pazartesi iki, salı üç, e, işlerinizin zora girmemesi için bir uğraş verin. Olur mu? Yani işlerinizi zora sokacak kişiler olabilir. Çarşamba dört, perşembe beş çok ama çok güzel. Şimdi ikisi üçü dikkatli oluyoruz. Ama dördü beşi gayet güzel iki gün. Burada e, bir şeylere başvuracaksak bekliyoruz dördünü beşini. Çarşamba, perşembe sizin için son derece uygun. E, efendim e, burada e, sanki böyle bir e, kendi başınıza, kendi halinizde kalmak istiyorsunuz. Bu da normal çünkü düşünmeniz gereken konular var. E, Pazar sekiz, Salı on e, size karşı duracak kişiler. Bunlar hafiften böyle e, nasıl diyeyim size, vahşice size karşı durabilirler. Vahşice, yani kendinizi savunmak, korunmak durumunda, durumunda kalabilirsiniz. Dikkatli olun lütfen. Gökyüzü biraz netameli. Peki efendim, şimdi burada e, ne zaman rahat edeceğim? Çarşamba on bir, Cuma on üç. E, burada e, bir şeyleri artık e, e, anladım, tamam, deneyimledim, tamam, e, efendim e, baktım, gördüm ve e, bundan sonra öyle uygulayacağım. Şimdi on dördü, on dördü Ekim e, bir güneş tutulması var dedik. Cumartesi on dört, pazar on beş e, bazı tenkitlere maruz kalabilirsiniz. Bu da yapılır mı, bu da edilir mi? Çok dikkatli olun. Yani bu e, güneş tutulması sadece e, laf, söz, götüren, getiren, eden e, bunlarla ilgili bir e, e, tutulma olacak sizin için. Ama dünya içinde çok önemli bir tutulma olacak ve bunun etkileri dediğim gibi uzun sürecek. Yani uzun süre sizi konuşacaklar değerli dostlarım. Peki efendim, şimdi e, o, çarşamba on sekiz, cuma yirmi, e, sanki bir yol, bir yola gidiyorsunuz. Birisini görmek için, birisiyle kavuşmak için veya o kişi yoldan geliyor size. Öyle bir kavuşma söz konusu. yirmi üç pazartesi, yirmi dört salı, son derece efendim başarılı iki gün. Son derece başarılı iki gün, çok güzel haberler alacaksınız. Aileyle ilgili son derece uyumlu, güzel, şahane bir haber alacaksınız. Efendim o kadar e, E, iş hayatınızda artık rutin bir işiniz varsa bunu devam ettirmek istemeyebilirsiniz. Ee, ama burada hava durumu o kadar güzel ki buna bile rıza gösteriyorsunuz ve bazı fedakarlıklar yapmak durumunda kalıyorsunuz. Ee, şimdi efendim yirmi dokuz pazar, otuz pazartesi e, sanki bir e, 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 bir kavga topu, münakaşa topu üzerinize doğru geliyor. Hani kavga topu olur mu? Hani böyle kitle halinde çığ gibi bir şey üzerinize geliyor. Bununla lütfen müdahil olmayın, kalın. Çünkü akrepteki, e, akrepte biriken Güneş, Mars, bunlar biraz size karşı e, şey yapacaklar. E, efendim bir de e, yine Uranüs ve Jüpiter Boğa'da, e, Ay e, yine Boğa'da, e, havayı biraz size karşı e, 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 efendim bulutlandıracaklar. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu niye böyle oldu derseniz işte burada Güneş, Mars, Jüpiter, e, efendim Uranüs'ün sürpriz e, çıkışları sizi rahatsız edebilir. E, geçici süreç. E, efendim e, ayı çok güzel bir günle, otuz birinde Salı günü çok güzel bir günle, e, sizi mutlu edecek bir günle bitiriyorsunuz değerli dostlarım. Efendim sizler zeki, akıllı, bilge, bilgili, her şeyi bilen, anlayan, se- seven, sevgi dolu ama özgürlüğüne de efendim dikkat eden e, değerli kovalar. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kasım ayında görüşmek ümidiyle.